Köpek. O kimin? Nereden gelmiş buraya ya?
Merhaba dostlar. Ee, bayağıdır kar yağdı biliyorsunuz. Koyunlarımız içerideydi. Bugün kameramanımız Onur. Bırakalım bırakalım biraz götüreceğiz, hava alacak. Bağ evimizin orada bayağı bir yaprak var zaten. Yaprak falan yer. Köpeklerimizden de Bahoz, Reşo ve Ateşi bıraktık. Şimdi biliyorsunuz serseriler açıldılar. Gelirler birazdan. Şimdi bugün size güzel bir çekim yapacağız inşallah. Arkadaşlar, serseriler ortalığı birbirine kattı bile. Reşo! Bahoz! Şimdi geçen öbürleri kaçtıkları için bugün bunları bıraktık. Eşek, eşek. Oo! Koyunlar da heyecanlı. Koşarak gidiyorlar. Sanki yemeğe gidiyor vallahi. Bakın kuru yaprak. Yaprağı bile yiyor. Havankini. Oo! Arkadaşlar yaklaşık bir iki hafta önce şurada yağmurun altında kar yeni başlıyordu. Burada oturuyorduk. Koyunların önünde. Şimdi kar tabi eridi burada. Ee, tam olaraktan bir metrelik bir kar vardı. Bayağı çöktü. Yani normalde bu ay e, düzeltiyorum. Bu sene yani yaklaşık bir buçuk iki ay boyunca erken içeri girdi hayvan. Geçen sene ocağa kadar gidiyordu. Tabi biz götürmedik ama hayvanlar gidiyordu en azından. Bizim manyak köpekler yine ne tarafa gittiler bilmiyorum.
Oo. Gömül yaprağa gömül. Oo, neyi bekliyorsun? Arkadaşlar şimdi geldik bayimizin önüne. Daha önce de hani çekmiştim, yaprak çok. Yesin ya, doyurur bugün. Siz niye yemiyorsunuz lan? Hadi ana. Hadi. Ne bekliyorsun karda? Sss, yaprağa bak hele.
Kuzu annelerini getirmiş. Bağırıyorlar ya. O kadar koyun içeri geldi ki evin içine girecek. Nereye yavrum? Şimdi arkadaşlar kış aylarında normalde hani e, yaprakta don olsaydı bırakmazdık. Çünkü hayvanlar düşük yapıyor. Bak bak. Onur ses ver şuradan abicim. Ne yiyor bu? Oo, tuzsuz. Çocuk, çocuk, çocuk. Kuşlara verdiğim sebze falan filan ama onları yememişler. Bak bunlar yiyor. Çağır Onur. Tut. Hadi ya. Karnı tok olduğu için de aslında yemiyor arkadaşlar. Çünkü e, sabah, öğle, akşam kuvvetli doyuruyoruz. Onun için çok yeme taraftarı değil. Mert Yılmaz kardeşimin dediği gibi sizinki yokluk görmemiş. <laughs> Tut. Hadi ya. Aa, tuz dökülmüş. Aa, gerçekten tuz varmış. Ben diyorum ki duvarlar tuzsuz diye yalıyor. Tuz, tuz dökülmüş. Arkadaşlar aslanlar saatlerdir yoklar yine. Biliyorsunuz çok açılıyor bizim köpeklerimiz. Yeni geldiler. Geçen öbürleri gezdi. Bu sefer de bunlar gezmesi lazım. Raşo. Raşo. Arkadaşlar koyun doydu. Böyle geziyor. Onur'a diyorum boşa gezdirme ama dinlemiyor ki şimdi. Şuradan alıp gidelim eve. Gerek de yok yani. Hayvan boş boşuna yoruluyor. Hamile hayvan gerek yok. Ha tamam, biraz gezmesi iyi. Ee, hem stres atıyor. Hayvan birbirini yemiyor. Hava almış oluyor. Ama çok da gezmesine gerek yok çünkü. Dediğim gibi hamile ne zamandır içeride hamlar, bakın mesela bu arkada koyun ikiz. Bu hayvan zorla geziyor karda zaten. Kendini zor taşıyor. Ağız açıyor, nefes atıyor. Gerek yok. Oh! Nerede aslanlar? Oy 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 oy! Lilo! Boz boz boz! Reşo!
Allah Allah, yine gittiler. Nereye gittiler Özcan? Köpekler. Ya! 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 elli tane koyun üç kişi gittik arkadaşlar. Üstten gittiler ha. Ne? Hmm. Hoy hoy hoy! Koş koş! Üstten gidiyorlar, kalıyorlar bu sefer. Aslan aslan. Hoz! Pişt, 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 pişt. Oo, Reşo da buradaymış. Reşo! Ateş ateş. Eğitimci bu zaten bak. Duruşa bak. Oh!
Arkadaşlar her zaman gibi yine köpekleri ayrıldılar sürüden. Kaybettim. Drone uçurdum. Ee, uzak mesafedeler. Bakın burada bir havlıyorlar zaten. Havlama sesleri geldi. Kaldırdım sürüyü. Bu arada eve doğru getiriyoruz yavaş yavaş. Bir köpek var arkadaşlar. Bakın burada bir boğuşuyorlar. Aa, köpek kanala düştü. Oo. Vallahi kanala düştü. Bu kim? Ama orada birden çok köpek var. Bizim üç köpeğimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı. Bir sürü köpek var burada. Şimdi zoom yapmıştım. Biraz yaklaşayım mı? Çağırıyorum bir taraftan da yani. Seslerimi duyacak e, mesafedeler. Bakın köpek çalların, çalının içine girmiş. Kafası dışarıda havlıyor, diş atıyor şu anda. Allah Allah. Arkadaşlar bu grup köpekler herhalde ayrılmış bir tanesi. Ama arkasında bir sürü var. Şu an ben yolda drone uçurdum. Ee, yolda yanımdan da bir tane geçti gitti. Bahoz gitti.
Reşo bekliyor halen, havlıyor. Bahoz geri geldi. Bakın arkadaşlar. Köpek inşallah. Yani tam kanala inerse kendini kurtar ama tam kanala inmedi. Kafası bakın yukarıda bekliyor. Ha, arka ayağını gördüm. İnmiş ama kafası yukarıda bekliyor halen köpek. O kimin? Nereden gelmiş buraya ya? Arkadaşlar büyük ihtimal yan köylerden gelen köpeklerdendir. Ee, burada dediğim gibi avcılar domuz vurmuş. Domuz leşi vardı. Ha, iyi ki inmiş, kendini kurtarmış en azından. Şimdi çağırıyorum bir taraftan. Bakın Reşo Reşo havlıyor burada. Bakın kaç tane grup köpek var burada ya. bir, iki, üç. Bir de orada dört. Bir tane de gitti beş. Bir de yanımdan geçen altı tane köpek. Bunlar sanki geçenki arkadaşlar sürülere dalan köpeklere de benziyorlar. Tamam, köpek inmişse daha bir şey yapamaz bunlar inmiş.
Arkadaşlar şimdi işte hep böyle oluyor. Gelmediler. Orada köpekler gitmişler. Orada domuz avcılar vurmuş. Domuz leşin üzerinde kavga ediyorlar. Gidiyorum şimdi onları getirmeye. Drone'la baktım, oradalar, bir boğuş vardı. Şimdi önden Onur'la Özcan koşarak gittiler. Ben de gidiyorum. Bir tane daha köpeği çıktı. Kim? Reşo! Gel oğlum gel. Reşom. Oo, yüzü gözü hep yara boğuşmuş. Hi. Gel. Bahoz. Bahozum gel benim oğlum gel. Kan içinde. Gel. Küçük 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 küçük. Aman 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 aman. Gel Bahoz gel. Reşo. Reşo gel. Gel hadi. Bu ne? Gel Reşo gel. Reşo gel. Küçük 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 gel oğlum gel. Reşo gel. Reşo gel. Reşo gel. Gel Reşo gel. Gel Reşo gel. Reşo gel. Küçük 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 küçük. Reşo gel. Gel buraya. Gel buraya. Baş. Ateş dur. Ateş. Leşin üzerine boğuşmuşlar. Onur gel Onur. Yüzünü mahvetmişler bunu. Bak bak. Yara bere. Neyse. Hadi gel. Gel gidiyoruz gel. Boz. Reşo gel.
Dostlar bugün de yorucu bir gün oldu. Ee, gün sonunu şimdi arkadaşlarla geldik. Bağ evinde sonlandıracağız. Videomuzu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.